Herkese merhaba, ben Tarık İsu. Bu videomda sizlere Antalya Etnografya Müzesi'nden bahsetmek istiyorum. Bu müze Antalya'nın tarihi ve kültürel mirasını yansıtan önemli bir mekan. Müze Antalya'nın Kaleiçi bölgesinde tarihi bir Osmanlı konağında yer alıyor ve 1984 yılında müze olarak düzenlenmiş. Müze binası 19. yüzyılın sonlarına tarihlenen geleneksel Antalya mimarisinin güzel bir örneği. Osmanlı döneminde bu yapı taş ve ahşap malzemelerle inşa edilmiş, cephesi zarif taş işçiliği ve ahşap detayları ile dikkat çekiyor. İç mekan ise geleneksel Antalya evlerinin karakteristik özelliğini taşıyor ve avlu etrafında düzenlenmiş odalardan oluşuyor. Müzede sergilenen koleksiyonlar Antalya'nın çevresinin geleneksel kültürünü, yaşam tarzını ve sanatsal üretimini yansıtıyor. Geleneksel kıyafetler bölümünde Antalya bölgesine ait kıyafetlerin çeşitleri sergileniyor. Kadın ve erkek kıyafetleri, başlıklar, elbiseler, takılar gibi örnekler de bu bölümde bulunuyor. El sanatları ve zanaatlar bu bölümde geleneksel Türk el sanatlarına dair örnekler var. Dokuma ürünleri, el yapımı seramikler, ahşap işçiliği, metal işçiliği, çeşitli sanat eserleri ve bu bölümde yer alınıyor. Geleneksel ev eşyaları bölümünde ise eski mutfak gereçleri, mobilyalar ve günlük yaşamda kullanılan çeşitli objeler sergileniyor. Müze, Antalya'nın kültürel ve sosyal hayatını yansıtan çeşitli objeler ve belgeler de sunuyor. Düğün törenleri, festivaller ve diğer geleneksel etkinliklerle ilgili bilgi veren materyaller de burada bulunuyor. Ayrıca antik döneme ait bazı taş eserler, yazıtlar, tarihi objeler de müzede sergileniyor. Antalya Etnografya Müzesi'nde sadece sergi alanıyla değil, aynı zamanda düzenlediği eğitim ve kültürel etkinlikler de dikkat çekiyor. Müze, öğrencilere yönelik eğitim programları, seminerler ve kültürel etkinlikler düzenliyor. Geleneksel el sanatları ve zanaatları ile ilgili atölye çalışmaları da yapılıyor. Sonuç olarak Antalya Etnografya Müzesi, Antalya'nın zengin kültürel geçmişini ve geleneksel yaşam tarzını keşfetmek isteyen herkes için önemli bir durak. Osmanlı dönemine ait bir tarihi bir konakta yer alan müze, bölgenin kültürel mirasını yaşatmak ve ziyaretçilere sunmak amacıyla faaliyet gösteriyor. Antalya'yı ziyaret ettiğinizde bu müzeyi görmek, bölgenin tarihi ve kültürel derinliğine dair bilgi edinmek için harika bir fırsat olacaktır. Müze bu arada ücretsiz. Gittiğinizde, ben gittim, video veya fotoğraf çekmenize de izin veriyorlar. Herhangi bir sorun yapmıyorlar yani. Bilginiz dahilinde olsun.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.